Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bir tane kaçağımız var. Göy posta ama neyin kaçağı biliyor musunuz mu? Kuşu tuttuk. Dedim ki şu ayağında bir marka var. Ayağındaki markaya bir bakalım dedik. Bak burada ne yazıyor? A101'in kuşunu yakalamışız arkadaşlar. <laughs> Yani ne yazmışlar değil mi? Herhalde A101'de çalışan bir arkadaşımız. A101'i görünce dedim ki lan A101 kuş satışına başladı ya. O kadar çok onlarda çeşit olduğu için yani beklenmedik değil, bekliyorum da yani. Bir baktım burada, bak şöyle bir göstereceğim. A101 yazıyor. Bunu görünce biraz şaşırdım. A101 Adem. Ve galiba bu A101'de çalışan bir kardeşimizin kuşu. Herhalde A101'de çalıştığı için A101 diye belki sesleniyorlardır. O yüzden A101 Adem diye isim bastırmış. Güzel mi? Güzel yani. Yapacak bir şey yoktur. Bunu nasıl yakaladık? Kanatlar şöyle ufacık. Şu tarafı bir göstersene. Bak bu çiftli yerimizin kapısını böyle açık bırakıyoruz. İçeride yani boğukluk olmasın diye, sürekli hava alsın diye. Çiftliler yani yoksa rahatsız olur diye öyle açık bırakıyoruz. Geldim bu halde buranın önündeydi. Biz de tuttuk, buraya koyduk. Şu an bu tutsak yerine koyacağız. Onun dışında bir tane, sonunda bir tane dişimizi bulduk arkadaşlar. Yani bir tane çarçilimize niyetimiz vardı. Yani bir kara çarçil çutlu yapmaya niyetimiz vardı. Geçen yıldan vardı. Çutlu bizim değildi arkadaşım da tekrardan vermiştik. Şimdi kendi uçan çarçilimizi yavruya atacağız. Bu neydi lan? Kendi uçan çarçilimizi yavruya atacağız arkadaşlar. Ona geçenlerde bir dişi arıyorduk. Bu da bu çarçili de bir arkadaşımıza denk geldi. Yani bir baktım Facebook'ta paylaşmışlardı dişi diye. Baktım kuş da çok güzel. Direkt aldık arkadaşlar o çarçiliyi de. Şimdi bir tane de çarçilli çütlümüzü yapmış olacağız arkadaşlar. Şimdi yukarıya çıkacağız. Bir o çarçili size göstereyim. Bir de bugün hava çok güzel. Bizim kuşlarımızı zaten seybe bıraktık. Onlar da bir kanat güzel bir şekilde uçururuz. Onun dışında bu tarafta bizim şu Nürnberg'den sarı yumuşaklık tekrardan yumurta doğurmuşlar. Çakmaklılar çift olmuşlar. Şimdi burada 3 çiftli olmuş oldu. Artı olarak bu olmuş oldu. Bunu da şey yapacağız. Bunun gibi 5-6 tane kuş yaptım mı bu şekilde sahiplendiriyoruz. Damımıza katkı amaçlı biriktiriyoruz arkadaşlar. Tuttuklarımızı da bu arada size gösteriyoruz. Bakalım hele bunun sahibi kim çıkacak. Zaten her gören bizi arıyor. Bakalım hele bundan yana sahibi kim çıkacak. Ama vermeyeceğim arkadaşlar. İnşallah çok samimi bir arkadaşımızın değildir de lafımızı yemek zorunda kalmazdık. Çok lafı uzatmayacağım. Buraya bakalım. Direkt üste çıkalım. Kuşlarımızı güzel bir şekilde uçuralım. Çarçilimize de bakalım. Hele çarçili kimler beğenecek hep beraber görmüş olacağız.
Şimdi burada bir yerimiz var. Şunlara yeri ayarlamadık. Şu an bunlarla bu çakmaklıyla bu çakmaklı arasında kavga var. Sarılmışlar zaten şurayı vermiyorlar. Tekrardan yumurta doğurmuşlar. İbrahim kapıyor, kaçmasınlar. Bak tekrardan Numbek'ten. Bizim Numbek nerede? Hadi canım. Lan. Numbek nerede? Oğlum daha yeni buradaydı lan bu kuş.
Abi şuradan mı?
Hangisi?
Abi şu. Şu kafesin üstündeki.
Hangi? Lan yok. Hadi lan bizim Numbek mi kaçmış yuvada? Lan buradan nasıl? Buradan mı kaçmış acaba?
Hem buradan kaçmış, burası açık.
Hadi canım lan. Ben de diyorum bu gezen neydi? Bizim Numbek kaçmış tam arkadaşlar. Lan yumurta da doğurmuştu.
Hem gri değil mi?
He ya.
Ama uçuşlarından değil.
He?
Gri beyazı değil mi? Ama
Bizim Number kaçmış lan yuvadan. Oğlum çakmaklı sen kaç. Güller kaç lan, Number nasıl kaçtı? Yarım yamalak iş yaparsa kaçacağı belliydi zaten. Her gün kapatıyorum bu telleri, çekiyorum. Bugün çekmedik ya. Daha sabah yem verdim ya. Kuşlar da burada. Number'i nasıl kaçırdık onu da bilmiyorum.
ama
Kapat şurayı iyice kapat. Lan ne neşe lan, videoya başladık. Neşemiz kursağımızda kaldı lan. Şu mu lan yoksa? Vallahi şimdi üzüldüm ya. Yalan olmaz. Tüh. Buradan böyle kapalı nasıl kaçmış olabilir ya? Neyse vallahi neşemiz hiç kalmadı. Çünkü çift yumurta da doğurmuşlardı daha bir de. Daha biz de yumurtayı gösteriyoruz, hava atıyoruz. Burada bir yere gitmiş olabilir mi acaba? Yok, bu şimdinin işi değil ki. Sabah o çakmaklıyı oradan göğe attığımda vardı. Bu işte ben gittiğimde kaçmıştır arkadaşlar. Oo, tüh. Bak işte demek istediğim ne bileyim abi, kayboldu ortaya çıkmaz yani. Bizim kuşumuz ortaya çıkmaz. Herkesin kuşu da bize çıkıyor, alıyorlar işte. Üzüldüm ya. Hiç neşemiz kalmadı şimdi.
Bak şunun beklerden de arkadaşlar. Ne güzel sarmış olan yumurta dolmuşlardı ya. Yavruyu da merak ediyordum, yalan olmasın. Kayboldu şimdi. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. İnşallah şu güllülerimiz de o şekilde bir şeyle kaybolmuştu. Sonra akşam gelip bulmuştu da. Bu hayvan sürekli bu çadırın içini gördü. Yani dışını görmedi ki. Çıktığı dakika kaybolmuştur yani. Neyse biz üst tama çıkalım da. Tüh. Aynı ben o telin arasından o göğe attım içeriye. O ara boşluk kaldıysa o aradan kaçmıştır o. Kuşlar da zaten seyipteydi arkadaşlar. Sıkıldım ya vallahi. Yani neşem kalmadı. Şunun Berk'in aynısı gitmişti. Kısmet. Hepsini çıkarsan İbrahim yuvadan. Tamam o kalsın, onun kanadı eksik. La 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 la. Kalktı da neyse uçsun ya. Biraz zorlasın kendini. Nereye doğru gitti acaba Numberk? Biz Yusuf abiyle damlarında oturuyorduk arkadaşlar. Daha ben dedim bir tane platin geziyor dedim. Şu taraflarda bir kuş gördüm de hiç ihtimal vermedim. Bir şu çocukları arayayım da onların orada geziyordu sanki.
Ama dedi.
İnşallah onlarda çıkar. Şu mu la yoksa? Vallahi benziyor da. Değildir ya. O kuş da fırlamaya yerinde durmaz ya. Dişiydi. Biraz yavrusunu atsaydık bari gözümüze kalmazdı. Bunlar da bayağı bir yükseldi. Neyse böyle tuttuğumuz gibi de gönderiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktur. Bunlar uçarken çarçınımızı bir gösterelim size. Şu kırmızı kişiliği de kırpacağız. Bir dakika bak şunun belgin aynısıydı ya. Ama bunun kadar iyi değildi. Yalan olmasın. Allah'ım dur çarçılığı da kaçırmayak da yuvada.
Çarşıları karıştırdım mı? Bir an dedim hangisi ben. <laughs> Şu bizim ilk çarşımız. Dama ilk getirdiğimiz çarşılı takımı düşmüş. Damıza ilk uçan çarşılımız bu. Sonradan bu geldi. Bu da aşağıda dediğim gibi kömüre girmiş arkadaşlar. Çok kötü olmuştu. Şimdi niyetimiz bununla yavrulatmak. Bu normalde çok güzel de şu an böyle <laughs> komple kara olmuş. Onun dışında ikinci uçanlarımızdan biri bu. Sonra ise bu arkadaşlar. Bu da bizim uçanımız zaten. Şunla şu çok genç. O yüzden kıymıyorum. Şu bir tık daha olgun olduğu için bununla bu çarçilimizi yavrulatacağız. Bak bu çarçili dişimizi aldık. İbrahim kapıyı ört, kaçmasın. Bak bu çarçili dişimizi aldık. Bununla onu yavrulatacağız. Geçen gün aldım arkadaşlar. Yani 2-3 gündür böyle biz de. Burada kısmetse bunu yavrulatacağız. Bunu aşağıda bir yer boşluğumuz var ya, kesmesi falan nasıl sizce? Bu çarçili çütümüz olmuş oldu. Çarçilerde kakası siyahı pek şey yapmıyorlar ama olsun. Biz zaten uçuma yapacağız. Bence tek kusuru kakasının siyah olması. Tırnakları falan, tırnaklarına da dikkat ediyorlar. Beyaz. Kesmesi falan güzel. Şekleyin bir tarafı var ama bir tarafı yok. Kesmesi önemli olan kesmesi. Kesmesi de bence çok güzel. Dur şu yuvamız boş. Geniş yuvaya götürelim. Kapıyı aç şimdi. Ört. Tekrardan ört, kaçmasın kuşlar. Yuvamızın içi boş. Yuvanın içine gösterelim. Bak burada. Kısmetse bunu yavrulatacağız Allah'ın izniyle inşallah. Ama bir iki gün daha ayrı tutacağız. Ondan sonra koyacağız. Birden kuşlarımızın yanına iki gündür böyle koyduk ama çıkartmak zorundayız yani. Beyaz yapışkanımız da biraz rahatsız arkadaşlar. Kuyruğunu falan yolduk. İlacını falan veriyoruz. O da aşağıda zaten. İnşallah düzelirse tekrardan dama falan çıkartacağız. Bizim kuşlarımız nereye gitti?
Ben bunlara
Heh, burada kuşlarımız. Bir tane de gönderdik. Kayboldu. Yapacak bir şey yok yani. Kuşun içinde bir kara kuşu beyaz mı var? Bana mı öyle geldi? Bir tane kuyruğu yarım var da o komşunun ya. Çok güzel ama.
Kuşun içinde uçuyor. Kuşlar gelsin, tekrardan devam ederiz. Beyaz apışkanı da buraya getirdik arkadaşlar. Bak ilaçlı suyunu verdik. Şu bizim limon sarımsak karıştırmış suyu verdik. Burada yemini ayrı koyduk. Şimdi koyduk. Zaten altı temiz. Ondan yana şey yapmanıza gerek yoktur. Yani dışkısı da şey değil. Şimdi yemini döktük önüne. Bak güzel bir şekilde besleniyor. Allah'ın izniyle toparlasın. Kendini yukarıya çıkacak. Kuyruğunu da yolduk arkadaşlar. Yani bir iki defa da denemiştim ben. Rahatsız kuşların biraz da kuyruğunu yoldu mu burası kan dolaşımı da arttığından dolayı kuş biraz daha kendini toparlıyor yani. Yani denediğimden dolayı, yani yavruda falan denediğimden dolayı rahatsız kuşlarımda bazılarında da bile deniyorum. İyi oluyor yani. Bilen arkadaşlar daha iyi bilir. Eğer bir yanlışım varsa yorumlarda düzeltirsiniz. Onun dışında şimdi burada bir bakalım. Çarçılığı nereye koyacağız? Bir iki gün yukarıda daha kalsın. Eğer bir rahatsızlık falan yoksa burada şu alanı zaten bu kuşlara da karıştırmayacağız. Şu şekilde yapacağız. Bir gösterelim. Şimdi buraya geldik. Işığımızı da yaktık. En son bir minaman çutusu almıştık. Burada bak şurada yumurtada yatıyorlar zaten. Çarçilleri de buraya getireceğiz arkadaşlar. Yine tekrardan şu alan var ya, şu alana koyacağız. Bak orası boş. Şu an bu kuşların hiçbirinin orada zaten yavrusu yoktur. Bunlar da çift oldu mu bu kapağı sökeceğiz. Tekrardan oraya takacağız. Yeminin suyu önünde kalacak. Yani çift olup yumurtayı doğurana kadar onlar sürekli orada kalacak. Yani önüne şu şekilde ızgara falan koyacağız. Dışkısına basmasınlar. Bak şunlara falan koyduk. Daha güzel kuşlar daha güzel kullanıyor. Yani şu kuşlar bayağı bir kirlendi. Dışkılarını sürekli biraz daha cıvık gibi böyle pisletiyorlar üzerlerini. O sandığın içine ızgara döşedim ben arkadaşlar, dışkıları şeye düşsün diye. Şöyle şeyin altına düşsün diye, kuşlara bulaşmasın diye bu şekilde yaptık. Mor yavrularımız bak şurada büyümeye falan başlıyorlar. Güzel bir şekilde oluyor Allah'ın izniyle. Bizim Tugay bak münamansımız da burada bak artistik yapıyor yani. Bu erkeğimiz arkadaşlar. Biz bizim Turgay'dan şey getirmiştik. 3 tane yumurta getirmiştik. Yani Turgay'ın arkadaşlarından orada Müslüm abiden falan getirdik. Yumurtanın birini beyaz geysin altına kaydırdık. Aynen. Bir tanesini oraya kaydırdık. Bir tanesini buraya kaydırdık. Buraya kaydırdım mı? Kaydırdım mı? Bence kaydırdım. Bir tane de bu bidonun içine kaydırdık çakmaklıya.
Bu yumurtalardan bir tanesi cılktı. Yani damar tutmadı. Şunun altındaki damar tutmadı, attım. Şunun altında iki tane yumurta var. İkisi de tutmuş. Şuradaki de tutmuş ama kişpirlerden bir tanesi mi tutmadı bilmiyorum. Bakalım hele, haktan hayırlısı. Bir çıkarsa inşallah 3 tane kişpir çıkarsa, 3 veya 2 tane çıkarsa kuşumuza kişpirimiz de olmuş olacak yani. Şunlar tekrardan yumurta doğurdular. Daşlarımızı bayağı bir bol verdik. Bizim İstanbul kuyruklar da şunlar da damar tutmuyordu. Bunlar şu an iki yumurtası damar tuttu. Demir eksikliği vardı çünkü uzun bir süre daş vermemiştik. Şu an daşlarını falan verdik. Bunlar damar tuttu. İnşallah bunlar da bu az inşallah damar tutmuştur diye ümit ediyorum. İnşallah tutmuşsa bunları da şey yapacağız. Yavrulatacağız Allah'ın izniyle. Yani yavrularını almak nasip olacak inşallah. Bu beyaz posta bayağı bir açıldı. Çit oluyor da dişimiz biraz nazlı. Herhalde daha yerine kabullenmediğinden dolayı öyle bir sıkıntı var. Bakalım yani inşallah her şey rayına oturacak. Güzel bir şekilde şey olacak. Şimdi bunların yemini verelim. Tekrardan dama çıkalım biz. Bunlar daha konmadı arkadaşlar. <laughs> Bunlar uçmaya devam ediyor. Bunlar var ya, seybe bıraktığımız gün akşama kadar böyle uçuyorlar. Yani şöyle bir şey, seyipte kalmaları da bir yandan güzel. Sağlamlık oranı yani yavrunun dama yani seyipteki kuş aslında daha sağlam oluyor yani. Bu sene bunlar var ya burada zımba gibi oldular. Hiçbirimize bak nasıl keyifleniyor, kuyruğu beyaz. Şunların da yemlerini falan attık. Bunlar da güzelce bir besleniyorlar. Karanfilli yavrumuz, mülemans yavrumuz. Sonra şu çakmaklı yavrumuz. Şu yakışıklı <laughs> çarçılımız. Lan oğlum neyse inşallah aşağıda temizlenir ya güzel bir şekilde. Bunları yaklaşık bir iki hafta sonra yavrular büyüdüğümüzde buraya getirdiğimizde diğer o çarçilleri şey yapacağız. Yani çarçiller diyorum. Yavruların hepsini buraya gelince bunları postalarla karıştıracağız. Haktan hayırlısı. Bunlara da şu an ilaçlı su koydum. O limon sarımsak suyu koydum. Bunu da buradan tekrardan çıkartacağız. Bunu büyük ihtimalle kırpmak zorunda kalacağız arkadaşlar. Bu kırmızı kişbiri. Çünkü daha 2-3 haftası var. Bir oraya çekiyoruz, bir buraya çekiyoruz, olmuyor yani o da. Bakalım hadi haktan hayırlısı olsun. Kondular mı? Tamam, o taşı önüne koy, kapat hele burayı. Heh. Gel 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 gel. Bunları da kapatsak iyi olurdu. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gideceğim şimdi, yemlemem lazım bunları da. Çünkü akşam geç geliyoruz, vaktimiz olmuyor çünkü. Bu şekilde yemlerini atalım. Gel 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 gel.
Sen çık arkamdan çık İbrahim, senden korkmasınlar.
Şuraya geçeyim.
Yok yok, aşağı in aşağı in. Gel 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 gel. Ah bolca ne yaptık? Bu yem biraz mısıra çok fazla mı olmuş ne ya? Bu kişi bir de artık ötüp açılmaya falan başladı. Oğlum durun lan, ben buradayım lan. Şu da artık ötüp açılmaya bayağı bir başladı. Şu mülamansın da kuyruklarını falan o bir iki tane ses vardı. Onlar da yolladık arkadaşlar. Onlar da geldi mi tam olacak Allah'ın izniyle. Diğer mülamansımız nerede? Kırmızı. İşte burada. Sarı mülamasımız nerede lan bizim? Sarı mülaması yoktur ha. Kırmızılar burada. Sarı nerede lan? Yuvada mı acaba? Allah Allah. Sarı mülamas da yoktur ortalıkta. Atılıp mı gitti? Bir kuşa mı karıştı acaba? Neyse akşam ortaya çıkar. Aynen bak, sarı mülamas ortalıkta yok. Hava güzel ya, bugün atılıp gidebiliyorlar. Ecallah şefaat Resulullah. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlık olsun, tuttuğumuz gibi gönderiyoruz da yani son hızla. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.